Ve karşınızda kamera
Abi şimdi bizim YouTube'a getirmemiz lazım da bir şey yapacağız şimdi.
Yaralanmış mısın?
O ya
Olmamış.
zaten denememiştik hiç. <laughs> Neyse artık ha.
Kanatlarım
Ama dur, YouTube'a getirin.
Şunlar ya.
Alparslan.
Kardeş,
Yo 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 yo.
iyi misin acaba? İyi misin? Tamam. Benim
Ben bilmiyorum. Sen kimsin söyle. Söylemem. Söyle lan. Al lan bunu. Al. Al lan. Al git. Bana söylemezsen ismini böyle olur. Hı. Ay. Uçarsın lan böyle uzaya. Şimdi oy. İsmini söyle hemen. Aa! Söylemeseydim bari. Al lan al. Al lan bunu. Aa! Puh. Gücümün tadına bak. Ah, ah, ne yapıyorsunuz lan bana? Ah. Silah hazır al. Ateşleyeceğim. Aa! Ah, ay ne yapıyorsun? Al lan buna. Aa, aa, aa. Bir şey daha var bir şey. O da kılıç. Oo. Uzaya git.
Tamam, kamera. Şimdi seni bir
Ergonomisi Alman.